Merhaba. Ne yapıyorsun?
Bebeğime yemek hazırlıyorum. Hem de köpek bebeğime.
Köpek bebeğine mi?
Hı hı. Sana da yemek hazırlayacağım birazdan.
Aa, teşekkür ederim. Benim de karnım çok acıkmıştı.
Bunu ben şimdi sana yemek yapacağım. Tamam mı? Bebeğime de kelebekli yemek yapacağım. Ve lüslü bir yemek yapacağım.
Yunuslu mu?
Evet. Ama pişirmem lazım bunu.
Bence de pişirmelisin.
Ama bebeği, bebeklerimin yemeklerini pişirli, pişiremeyiz. Hadi sen de bebeğin, bebeğine yemek yap.
Sen benim için benim bebeğime yemek yapar mısın?
Yapalım tabii ki de. Hem de Yunuslu Yunuslu.
Teşekkür ederim.
Bebeği, benim bebeğime ben yemek hazırlıyorum. Hem de bir sürü hazırlıyorum. Sana da bir sürü hazırlayacağım biraz. Senin bebeğini de bir sürü yemek hazırlayacağım biraz. Tamam mı hala?
Tamam halacığım.
Pis, benim de karnım acıktı biliyor musun hala?
<gasps> Gerçekten mi?
Hı hı. Pis, sen bir şey yemek. Pis. Pişti. Bu senin tabağın, tamam mı? Ama çatal getir. Ben sana çatal getireceğim.
İlk önce ben pişireyim. Olur mu? Sen de bunları pişirirsin.
Olur.
Pis. Ben senin de karnın acıktı değil mi?
Evet, çok acıktı.
Gerçekten mi? Ablamın da karnı acıktı biliyor musun?
Aa, inanmıyorum, ablanın da mı karnı acıktı?
Hı hı.
Hepimizin karnı acıkmış meğerse.
Hı hı. Ay pişti. Pis. Böyle pişsin. Birisini koparalım. Ve, ve ikisini de siz, size de yemek yapacağım. Pişmiş. Artık onu oradan alabilelim. Ama plastik ellemek çok zor. Hala. Ama çok güzel bu yemek ya. Çiçek yapacağım sana.
Göster bakayım çiçeği.
Göstereceğim birazdan. Azıcık kenarlarını keseyim çiçeğin.
Olmadı mı?
Ben, ben bebeğim için mama hazırlayacağım. Ben çok seviyorum. Bebek maması ve köfte. İstersek bu, bunu, bunu alabiliriz. Ne dersin? Bu çekti de alabiliriz.
Harika fikir.
İstersen. Bu bize çok ihtiyacımız olur. He. Madem. Ama ben ne yapacağım böyle ya?
Neden?
Çünkü yapamıyorum.
Ne yapamıyorsun?
Hamburger.
Şimdi hamburger mi yapmak istedin?
Evet.
O bir marul mu?
Hayır. Ben sana göstereceğim şimdi morulu. Neler geldi hala?
Halacığım bilmiyorum ben.
Ben bilmiyorum. <laughs> İnsanlar iki tane, iki tane insanlar bilmez. Dı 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 dım. İki saattir burada morulu alıyorum. O. Galiba tam bir melek değil.
Ne?
Bebeğim. Ben bilmem ki ya. Bu bebeğimin bir Barbie kilosu. Acaba kimin bu?
Neden böyle koymuşlar ben anlamıyorum. Bu moru hatta.
Neden öyle yaptın?
Çünkü bu yapışsın diye. Ben şimdi bunu.
Bitmedi mi yemek yapman?
Evet.
Hamburger yaptın işte.
Ama şimdi karpuz yapacağım.
<laughs> Karpuz mu? Ekecek misin karpuzu?
Bak bu karpuz. Anladın mı?
Evet, anladım.
Karpuzu bunun içine koyacağız.
Pişecek mi?
Hı hı. Ama pişmeyecek. Karpuzlar pişmez. Karpuzlar sadece yağmurda ısınır.
Yağmurda mı ıslanır?
Hı hı. Isınır ısınır.
Bu bilgi için teşekkür ederim.
Bunu, bunu, bunu da, bunu da. Bu da bizim yemeğimiz. Biz ablamla beraber karpuz yeriz. Bebeğim, senin bebeğim de ne yiyor biliyor musun?
Ne yiyor? Mısır mı yer benim bebeğim?
Evet.
Evet, bence de mısır çok sever benim bebeğim.
Bunu biraz.
Benim bebeğim arkada uyuyor. Bakın şu pembe etekli benim bebeğim. Tavşanın önündeki.
Bu da tabak bebeğinin.
Evet.
Benim bir benim bebeğimin tabağı nerede? Aa, bu benim bebeğimin yemeği alabilir mi?
Alabilir elbette.
O zaman böyle ıskartıyı siliyorum. Hatta borealis silerim.
Rengi salam gibi değil mi? Aslında sandviç için çok uygun.